Merhaba arkadaşlar. Kızlar kendilerine ahşap boyama seti aldı. Maket seti, maket yapacaklar.
Ama
Hangi maketleri yapacaksın Selen İsna?
ilk önce bisikleti yapacağız. Yani benimkini. Ondan sonra tekrar, ondan sonra ablamınkini.
Oy.
Yani helikopter.
<laughs> Çok hızlı söyledin.
Çok zor.
Çok mu zor? Bir gösterir misiniz tek tek?
Çevireyim.
Çevir, Türkçeleştir.
Selen diyor ki ilk önce bisiklet, sonra traktör, sonra helikopter yap.
Traktör değil kız o. Kaldır bakayım, ne o?
Aa, eski araba.
Eski tarz araba.
Bir de
Bir de ahşap helikopter. Şimdi onları sonra yapacağız.
tam koyuyorum buraya.
Evet, önce bisikleti. Üstteki jelatinini açın, bekliyorum. Evet, paketi açtık. İyi yaşa. <laughs> Paketi açtık. Şimdi bunu hangi şekle getireceğiz? Bu parçaları ayıracağız arkadaşlar. Ve şu bisikletimizi yapacağız. Haydi ayırmaya başlayın. Ayırma ve yapım işlemini acaba hızlandırsak mı? Neyse, bakacağız.
Tamam. Bir parçası ayrıldı.
Evet, biz hepsini parçaladık. Hızlandırılmışta da göreceksiniz zaten.
Hadi yapayım.
Şimdi bu parçaları şu şekle göre birleştirecekler.
Abla sen onu oraya koy.
Hadi kızlar, başlayın.
Başlayalım mı? Tamam.
Abla.
Niye tepeden başladın kız?
Bilmem, daha rahat olur.
Şu arka, şu kutuları yapsanız önce daha kolay değil mi?
Ben de okeanı koyayım.
Neyse.
Hayır, ondan değil, biz onları nasıl yapacağımızı bulamadık da.
O zaman bu yapım aşamasını da mı hızlandırsak acaba?
Bu arka tekerlekte yanamış.
İki tane yan yana değil mi? Onu birleştiren sistem nerede?
O bu girmiyor.
Yine bir güç kuvvet lazım mı?
Onu bir isteyen büyük sistem burada.
Baba gücü lazım mı?
Olabilir.
Onu bir isteyen büyük sistem buya.
Apar. O sistem o mu?
Sene.
Tamam.
Şunu bastıracağım, kırılacak diye bastıramıyorum.
Şimdi biz bunun nasıl yapıldığını bir inceleyelim. Videoyu çekmeye devam edelim.
Şuraya koyuyorum ben.
Bu kadar. Hadi kalsın.
Ben bunu taktım.
Çok büyük kutu.
Böyle mi?
Galiba. Ablası bir bak.
Daha böyle. Bazı yerlere gücümüz yetmiyor.
Şurada kenarda dur, bazen belki yardım gerekebilir. Çünkü güç gerekiyor bazı şeylerde.
Bana tekerlekteyim gücü yetmiyor.
Bak, takamamış.
Ve bunu da takamıyorum.
Hı.
Koy zemine. Doğru muymuş o?
Oho! Onun parçası bir burada.
Evet, bisiklet oluyor, oluyor.
Baba bastırmıyorum.
Bastıyamıyorum.
Ben taktım.
Şimdi onu da tam yerini buldur.
Ben takayım mı?
Tokası çıkmış. Tokaya bak.
Takayım mı?
Taktım.
Ben takayım.
Oo, tıkır tıkır.
Dur bakayım bastı mı?
Bu hazır. Bazı değil mi?
Evet.
Kulağım gitti.
Şimdi sıra traktörde.
Hey dur dur, daha boyayacağız kız.
Evet.
Bunu yeşil ve mavi
Sağlamlaştır
Hayır,
yapacağız.
Süpermen baba.
hayır.
Ben yeşil ve mavi yapacağım.
Ya.
Bence istediğimiz renklerle istediğim.
O benim ama o benim bir setim.
Ama sadece yeşille mavi yaparsan yeşille mavimiz biter. Sonra hiçbir boya sadece buna kullanabilirsin yeşil ve mavi o zaman. Diğerlerine kullanamazsın.
Tokaya bak. <laughs> Toka sallanıyor.
O yüzden
Ta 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 tam bir gösterin bakayım sanat eserinizi.
Şimdi açayım.
Koysana zemine koy. Toka gitti sonunda, uçtu. Çevir, yan çevir bana doğru. Bana yan çevir. Evet, bisikletimiz bu. Şimdi bunu boyayacağız arkadaşlar.
Şurada. Yedi. Yedi.
İstediğimiz renge.
Baba.
Bence çok güzel değil mi?
Anne kapatma sakın.
Kapatmıyorum sakın.
bir saniye.
Evet.
Şunu açayım.
Bisikletimiz, ahşap bisikletimiz hazır ve artık boyama işlemine başlıyoruz.
Açamıyorum. Baba.
Beren, iyi de onu bu
Açamıyorum.
Su almayı unuttuk.
boyayı kullanabiliyor musun?
Ablan alet çekme. Ablan daha iyi bilir.
Bence normal fırçayla kullan. Onlara öyle şey yapma.
Anne açamıyorum.
O su bazlı şeyler için kullanılıyor ya.
Abla.
Açamıyor mu? Ablası açabilir misin? Tamam, sen git fırça al, biz açalım.
Merhaba arkadaşlar.
Şimdi sen şimdi nereyi ne renk boyayacaksın Selen? Söyle bakayım.
Ben burayı yeşil boyayacağım.
Ön seleyi, ön o şeyi.
Ben de burayı mavi boyayacağım.
Biraz yeşil boyayayım mı?
Sen de o. Birazcık yeşil boya hadi.
Ben yeşil yapayım.
Yeşili aldık.
Abla,
Sen abla da maviyi aldı. İçini de mi boyayacaksın?
Nereden başlayacağım?
ben içini boyayacağım.
İçe gerek var mı? Kenarlarını da boyamayı unutma, tamam mı Selen?
Ben kenarlardan
Evet. Bakayım.
Ben şuradan başladım.
Selen Hüsna başladı. Güzelce boya kızım, tamam mı? Bakayım.
Evet.
Ben biliyorum.
Ay çok eğlenceli.
Ben bildiğim için.
Bu şekilde boyamalarımıza devam edeceğiz.
Hani ben bu boyamayı küçükken benim okulumda görmüştüm, yapmıştım.
Senin okulun mu vardı? Hayal gücü kuvvetli kızım benim. Ellerinize dikkat edin. Gerçi boyansa da önemli değil. Bu çıkıyor. Değil mi? Evet, güzelce boyayın bakayım her tarafını. Boyayın, boyayın, boyayın. Aferin size. Devam.
Ben zaman
Selen, ama Selen kıpırdat.
<laughs> Ben hızlanacağım, merak etme.
anne şimdi yavaşça yavaşça boyayayım.
Beyaz çok güzel.
Burası siyah mı olmuş ya?
Ön tarafı da yaptın mı Beren? Yeşilin altını.
Yaptım.
Tamam. Şimdi kırmızıyla şurayı düzeltin.
Anne, anne, ben anne.
Yıkama onu. Düzeltsin ablan kırmızıyla o şey fazlalıkları. Ver onu oraya. Koy böyle. Al bunu yıka.
Ama senin işin bitti mi?
Beyazla bittiyse yıkayacak çocuk. Beyaz bitti, bitmiş, yıka çocuğu.
İstemiyorum.
Olsun. Şimdi böyle renklerimiz çok güzel oldu.
Ben çıkartayım zaten.
Ve son olarak tekerleklerine renk boyuyoruz.
Sayı.
Sarı.
Tamam, başlayın sarı boyamaya.
Selen çok az alalım. Şöyle ben.
Selen tutunabilirsin bir yerden.
Çok dikkatli olmam gerek.
Yeşil tarafından belki tutabilirsin Selen. Elin dengelemek istiyorsan.
Anne batayınca da olmuyor.
Sen o zaman tamam, biraz daha bastır. Bak oldu işte. Selen çok güzel oluyor ha.
Benim yaptığım tekerlek mi?
Bisikletin. Hayır, bisikletiniz çok güzel oluyor. Ve Beren papağan gibi kafasını sallıyor. Pardon, muhabbet kuşu gibi. Çok güzel oldu değil mi? <laughs> Beğendiniz mi?
Çok güzel.
Sonuç olarak yaptığımız ahşap maketi önce parçaladık, sonra birleştirdik, sonra boyadık ve şimdi Beren'in eli boyandı çünkü en az 3 saat kuruması için beklememiz gerekiyor.
Elim boyandı.
Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.